Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni aldığımız defterimize bakacağız ve bir tane resim çizeceğiz. Yani nasıl bir resim onu da göreceksiniz. Arkasına dönmüş saçı bağlı bir kız yapacağız. Uzun saçlı. O zaman geçelim. Böyle bir sarı defterim var. Ben bunu sticker'da yapacağım arkadaşlar. Onu video dışı yapacağım. Şöyle açayım ben. Buraya da ne yaparım bilmiyorum. Şöyle bir şey. Başlangıcı ne yaparım onu da bilmiyorum yani. Ne yapsam onu hala da düşünüyorum. Ya da ben buraya bir görsel yaparım. Başlangıç görseli. O zaman şimdi başlayalım. Küçük yapacağız böyle buraya. Bir tane yapacağım. O zaman başlayalım. Arkadaşlar o sırada kanalıma abone olup like atmayı, bildirimleri açıp kaydetmeyi unutmayın. O zaman devam edeceğiz şimdi. Şimdi Y Y Yes yapacağız. Şu biraz kaydırayım. Hep böyle ilerleyeceğiz ama isterseniz daha çok uzun yapmak isterseniz yani yapabilirsiniz. Ben uzun yapmak istemiyorum fazla. Kenarıya yapacağım. Sonra buraya yine böyle küçük şeyleri falan yapacağım. Onları böyle görsel olarak olacak. Ay. Şöyle. Arkadaşlar bir de niye Toca Boca videosu gelmiyor tabletten derseniz, çünkü arkadaşlar Toca Boca açılmıyor. Hatta arkadaşlar sıfırlandı. Toca Boca'yı çekemiyorum. İkide bir olmuyor. Bu kadar uzunluk yeter. Üçüncüden yapıyorum ama ne kadar kafası büyük olmasını isterseniz, ben küçük olsun diyorum. Şimdi böyle yapıyoruz. Şöyle kapatıyoruz. Böyle yapmamız güzel. Ve örgü haline gelecek. Ama en sona çizgi atmıyorsunuz.
Sonra bunu boyayacağız arkadaşlar. Kurşun kalemle daha iyi oluyor. Tahtayı çizmeyin demek isterim. Çünkü kurşun kalemle daha güzel bir şey yapacağız. Böyle şey falan gerçekçi gibi sal. Benimkisi çok uzun olmuş arkadaşlar. Şimdi yapacağım. Nasıl yapsam? Arkadaşlar ben hep ucunu çok fena korkuyorum. Böyle yaptım artık. Siz nasıl yapıyorsanız yapabilirsiniz. Ben böyle yapıyorum hep. Sola dönük. Şimdi şöyle. Tamam. Sonra böyle yapacağım. Şöyle aşağı doğru indireceğim. Buraya da. Sonra belini hafiften kıvıracağım. Şöyle. Tamam. Şimdi ilk eteğini yapacağım. Eteği de hiç benzemiyor yani. Şimdi yani ya şimdi de böyle L şeklinde yapacağız. Kolları. Ama arkadaşlar yani böyle şey değil, şu an böyle oldu. Şimdi yapacağız. Düzelteceğiz. <clears throat> Şöyle oldu. Evet arkadaşlar böyle oldu. Ben çok beğendim. Şu an şuraya yapacağım. Ben şöyle boya kalemlerimi getireyim. Gözüküyor mu kameradan? Az gözüküyormuş. Şöyle kenara kaydırayım. Birazcık daha. Arkadaşlar çünkü tam ortada görmenizi istiyorum. Tam böyle güzel. Birazcık daha kaydırayım. Tamam. Şimdilik. İkide bir. Burayı noktalar falan koyacağız. Ya da şöyle yapayım. Yok ya da onu hiç yapmayayım arkadaşlar. Arkaya da geçiyor. İkisine de geçebilir yani. İki katına.
Çünkü siyah kalemle üstünden geçecektim. Vazgeçtim. Çünkü arkadaşlar arka yere de geçiriyor. Onu normal kağıtta yapmam lazım. Yani böyle defterde yapmayacağım. Arkadaşlar yeni defter aldım ve kaç yaprak diye sorarsanız 96 yaprak. Yani inşallah yeter yani. Yetmezse bilmiyorum yani. Yeter diye düşünüyorum. Ama bunlar çok az geliyor bana şu anlıkla. Asmış yaprağa benziyor. Şöyle yapalım. Evet, şu anlıkla yaptık. Başka ne yapabiliriz? Kafası çok küçük oldu. Vücudu çok büyük oldu. Şimdi gerçekçi yapacağız. Şöyle. Şu an eteği gerçekçi yapacağım. Sonra geçeceğim. Ötekisini de yapacağım. Gerçi bu sadece kurşun kalemle olacak. Boyanacak mı bilmiyorum. Boyayabilirim de. Şöyle üstünü boyayacağım sadece. Detay eklemediğim yerleri boyayacağım. Bunlar şimdi şey olmasın. Ekliyorum. Baya baya güzel olmasını istiyorum. Arkadaşlar bir de yani beni desteklemeyi unutmayın. Çünkü arkadaşlar artık yani ben arada sırada yani çok hiç ama hiç video atamıyorum neredeyse. Çünkü niye? Niye? Çünkü <laughs> ay, yapamıyorum arkadaşlar. Sizlerle beraber yapacağım. Ve yani en sonunda az olursa dakikası bir şey göstereceğim. Sonraki videomuz ne olacak diye. İki video gelir bence bugün, bilmiyorum. Ya da iki video gelmez yani. Bir video gelecek. Her gün bir video atabildiğim kadar atacağım. Yani arkadaşlar şimdi video yani atamıyorum arada sırada. Atamayacağım. Ama video çekince mesela 2, 5 falan, 2 tane 5 tane falan olduğunda hepsini birer birer atacağım. Yani bir gün bir gün atacağım.
Yani çünkü hızlıca atınca arkadaşlar, hemen atınca, hepsini atınca yani çok yani benim için öyle izlenmiyor yani. Ama bence 2 atabilirim. 1 veya 2 atabilirim. Yani 1 ile 2'nin arasında kaldım. O yüzden ama en çok da 2 atmak istiyorum. 2 video. Yani çünkü izledikten sonra onu da izlersiniz. Böyle yapayım. Çok güzel. Arkadaşlar biraz şöyle birbirine değdiği için o yerler de kara. Şimdi bu ucunu yapıyoruz. Böyle yaptım. Kafasını ve eteğini yapmak çok güzel. Böyle siyahlatmak. Şöyle yapıyorum. Arkadaşlar yani bu çok kolay yani yapması. Siz de yapabilirsiniz. Yani öyle düşünüyorum. Y'lere alt alta koyacaksınız. En son Y yapar gibi olacaksınız. Böyle V yapacaksınız. Aynen V yapacaksınız. Sonra bunu yap. Yani saç şeyin tokasını yapmak isterseniz yaparsınız. Yapmak istemezseniz yapmazsınız. Ben yapıyorum çünkü yani bağlanmış olması gerekiyor. Ama yani tokayı çıkartınca yine o duruyor. Bozunca yani durmuyor. Şöyle ben yapayım. Çok fena beğendim kafasını. Bir de eteğini. Eteği biraz çok fena abartılı olmuş ama. Tamam. Böyle olacak. Evet, böyle oldu arkadaşlar. Kafası en çok güzel. İkinci eteği. Şimdi boyayacağız arkadaşlar. 3 tane yapacağım herhalde. Boyayacağız. Ha, boya kalemlerim buradaydı. Güzel mi? Aynen. Şimdi fosforlu kalemlerimden mi yapsam? Yok, keçeli kalemlerimden yapayım. Çünkü orada 3-4 renk var diye biliyorum. Ben böyle pembeyi boyamak istiyorum. Pembe ve turuncu. Şöyle iki renk.
O zaman yapalım. Ama pembeden çok kullanmayacağım arkadaşlar. Ben pembeyi çok sevmiyorum. Veya çok kullanayım. Kızlar pembeyi seviyor. Ben arkadaşlar birinci en sevdiğim renk yeşil. İkinci sevdiğim renk mavi. Üçüncü de pembe. Ay ya, aynen doğru böyle. Çünkü arkadaşlar yani ben de öyle dördüncü sevdiğim renk de turuncu. Yo, üçüncü sevdiğim renk turuncu. Dördüncü sevdiğim renk de pembe. Çünkü niye? Arkadaşlar yani pembe çok canlı gelmiyor gözüme. Artık hep böyle canlı falan olmuyor. Niyeyse. Ama arkadaşlar burada çok canlı gösteriyor. Size öyle midir? Bir bakmam lazım. Nerede? Ay kalem yok ha. Şöyle canlı bir renk. Kırmızıya benziyordur belki. Şöyle oldu arkadaşlar. Çok beğendim yani. Eteğini hangi renge boyasam onu bilmiyorum. Onu da bakacağız yani. Veya da eteği siyah kalacak. Böyle şeyli kalacak. Öyle kalmasını istiyorum. Zaten de şöyle yine göstereyim. Yani şurada şey var. O yüzden yapamıyorum. Kapak var. Tamam. Aa, şurayı boyamamışım sadece. Tamam. Yine ileriye gitti. Buraları da pembeye boyayacağım. Ten rengi yok herhalde. Bende yok, var. O da boya kalemlerimde. Şöyle boyayayım. Arkadaşlar yani ben çoğu videomda yorumları kapatacağım. Çünkü arkadaşlar yani çocuklara özel yaptığımda daha çok böyle geliyor. O yüzden öyle yapmak istiyorum. Her gün öyle yapacağım. Yani her zaman da olmayabilir, bilmiyorum. Pembeyi boyayayım. Taştı ama.
Şöyle yapayım. İkinci videomu da inşallah gösteririm. Kısa olarak. Arkadaşlar ben shorts videosu çekecektim bunun yerine. Ama onun yerine karar verdim. Anlata anlata konuşuruz diye düşündüm. Video kaç dakika olmuş? O 15 dakika olmuş. 18 dakikada bitiririm herhalde. 18'i geçerse bilemem yani anlatması falan. Ama anlatmayacağım. Göstereceğim. Ya da yani onu da yapar mıyım ki? Bilmiyorum. Yok ya, aynen videomda yaparım ama çok gösterisi var arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Evi var. Yani papırdak yaptım arkadaşlar. Şöyle. Oldu arkadaşlar. Ben artık dayanamayacağım. Burayı da boyayacağım pembeye. Tamam. Pembe bir etek, bir de turuncu olacak. Tamam, sarı renkli oldu. Sarı. Böyle güzel oldu. Ama sarıya boyayabilirim. Şunları boyadıktan sonra yeşil aldım. Tamam. Aa, ben ten rengiyle boyayacaktım. Şunları koyayım ben. Şöyle kalem kutusu. Burada. Buraları da yaptıktan sonra bitecek. Ve bitti. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bitti. Şu taraf sarı olması kötü oldu. O yüzden bir şey yapacağım.
Tamam. Böyle oldu. Bence böyle de güzel ya. Ten rengini çok yakıştıramasam da böyle olması lazımdı. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Daha fazla video istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açıp kaydetmeyi, son olarak yorum yazmayı unutmayın. O zaman görüşmek üzere.